Elinize hiç sıradan bir 6. sınıf matematik ders kitabı alıp düşündünüz mü? İçinde ne olabilir ki? Sayılar, formüller. Ama inanın bana bu kitap bize kültürümüz, teknolojimiz ve toplumumuz hakkında şaşırtıcı bir hikaye anlatıyor. Peki, size bir soru. Asal sayıların, zeytinyağının ve dev bir teknoloji festivalinin ne gibi bir ortak noktası olabilir ki? Cevap şaşırtıcı bir şekilde hepsi bu tek bir kitabın sayfalarında buluşuyor. Hadi gelin bu yolculukta bizi nelerin beklediğine hızlıca bir bakalım. Önce sayıların dilini çözeceğiz, sonra bu dili kullanarak günlük problemleri halledeceğiz, oradan verileri anlamlandırmaya geçeceğiz ve en sonunda teknoloji ve toplumla ilgili büyük resme bakacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız sayıların dili. Çünkü büyük problemleri çözmeden önce işin alfabesini, yani matematiğin temel dilini anlamamız gerekiyor. Ve bu dil öyle sandığınız gibi yeni bir şey değil. Bakın, kesirlerin ilk izlerine, Antik Mısır'a, Rhind papirüsüne kadar gidiyoruz. Yani konuştuğumuz şey binlerce yıllık bir bilgelik aslında. Bu dilin en havalı araçlarından biri de asal çarpanlara ayırma. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama aslında olay çok basit. Bir sayıyı onu oluşturan en temel, daha fazla bölünemeyen yapı taşlarına tıpkı Lego parçaları gibi ayırmak. İşte tam olarak bu. Gördüğünüz gibi 20 sayısını alıyoruz ve onu en temel parçalarına ayırıyoruz. 2 tane 2 ve 1 tane 5. Bu kadar. Ama bu basit görünen fikir, işte bu fikir bugün kullandığımız şifreleme sistemlerinden bilgisayar bilimlerine kadar her şeyin temelinde yatıyor. İnanılmaz değil mi? Tamam, teoriyi anladık. Peki bu dil, bu matematik alfabesi bizim gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Hadi gelin şimdi bu soyut kavramları alıp günlük hayatımıza indirelim. Ekranda basit bir işlem var. 15 bölü 0.5. Kendi başına baktığınızda belki çok da bir şey ifade etmiyor değil mi? Sadece bir okul problemi gibi. Ama ya size bunun aslında şöyle bir problem olduğunu söylesem, elinizde 15 litrelik kocaman bir teneke zeytinyağı var ve bunu yarım litrelik şişelere doldurmanız gerekiyor. Kaç şişe lazım? İşte matematik tam olarak bu. Soyut sayıları alıp hayatın içindeki somut sorunlara çözüm bulmak. Ya da hepimizin yaptığı bir şey market alışverişi. Ders kitabından bir başka harika örnek. Aldığınız ürünlerin fiyatı var, bir de üstüne eklenen KDV yani vergi var. Kasada ne ödeyeceğinizi nasıl hesaplarsınız? İşte yine matematik günlük hayatın tam da merkezinde. Şimdi vitesi biraz daha artıralım. Matematik sadece kişisel, küçük problemlerimizi çözmek için değil, aynı zamanda toplumdaki, dünyadaki daha büyük resimleri, daha büyük desenleri görmek için de bir araç. Mesela kendinize bir sorun. Ne kadar sağlıklı bir hayat yaşıyorsunuz?
Bunu ölçebilir misiniz? Ders kitabı tam da bunu yapıyor. Bize sorular soruyor. Haftada kaç gün en az yarım saat yürüyorsun? Yeterince su içiyor musun? Uykun nasıl? Farkında olmasak da aslında hepimiz kendi hayatımızın veri analistiyiz. Peki elimizde bu kadar çok veri varken bundan nasıl bir anlam çıkaracağız? İşte buradan matematiğin sihirli değneklerinden biri devreye giriyor. Aritmatik ortalama. Yani hepimizin bildiği ortalama aslında. Bu basit işlem bir sürü karmaşık rakamı alıp bize tek ve anlamlı bir sonuç veriyor. Ve şimdi yolculuğumuzun zirvesine çıkıyoruz. Bireysel matematik becerilerinden ve veri analizinden bir ülkenin, bir toplumun nabzını tutan büyük sistemlere geçiyoruz. Ve karşımızda Teknofest, Türkiye'nin devasa havacılık, uzay ve teknoloji festivali. İyi de diyeceksiniz, bunun 6. sınıf matematik kitabında ne işi var? İşte işin en ilginç kısmı da bu. Kitap bu devasa kültürel olayı alıp bir veri setine dönüştürüyor ve onu istatistiklerle analiz ediyor. İşte şimdi bütün parçalar birleşiyor. Bu tabloya bir bakın. Teknofest'te yapılan başvuruları gösteriyor. Bu rakamlar bize gençlerin teknolojiye olan ilgisi hakkında bir hikaye anlatıyor. Mesela ilk kategoriye bakın, aritmetik ortalama, ortanca, tepe değer hepsi aynı, 20. Bu ne demek? Demek ki burada çok tutarlı bir ilgi var. Ama üçüncü kategoriye indiğimizde sayılar birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. İşte bu veriler bize bir şeyler fısıldıyor. Mesela şu 20 rakamını ele alalım. Bu, kategori 1'e yapılan başvuruların ortalama sayısı. Artık aritmetik ortalama sadece soyut bir tanım değil, değil mi? Gerçek dünyada bir festivaldeki bir kategorinin popülerliğini ölçen somut bir araca dönüştü. Ve işte o büyük resim. Bir tarafta Teknofest gibi ülkenin teknoloji vizyonunu yansıtan hedefler, roketler, uçaklar, diğer yanda ise milyonlarca insanın her gün kullandığı e-devlet gibi dijital hizmetler. Peki bu iki devasa yapıyı birbirine bağlayan ortak şey ne? Elbette veri, milyonlarca insanın verisi ve bu veriyi anlama, işleme ve en önemlisi koruma ihtiyacı. İşte tam bu noktada ders kitabı belki de en önemli soruyu masaya yatırıyor. Mahremiyet nedir? Bu kadar çok verimiz dijital ortamlardayken kişisel gizliliğimiz ne anlama geliyor? Kitap, e-devlet gibi çok somut bir örnek üzerinden öğrencilere sadece ortalama hesaplamayı değil, aynı zamanda dijital vatandaş olmanın sorumluluklarını, veri güvenliğinin önemini de öğretiyor. Nereden nereye geldik bir düşünün. Asal sayıların temel yapı taşlarından başladık, marketteki zeytinyağı problemine uğradık ve sonunda kendimizi veri mahremiyeti gibi devasa bir konuyu tartışırken bulduk. Ve bunların hepsi tek bir 6. sınıf matematik ders kitabının içinde. Demek ki matematik sadece doğru cevabı bulmak için yapılan işlemlerden ibaret değilmiş. Matematik aslında dünyaya bakmak için bir gözlük, bir düşünme biçimiymiş. Peki bir düşünün, sizin matematik dersiniz size dünyada neyi görmeyi öğretti?